Efsane oyuncular, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bilal. Bugün premium hesapların, yani premium çekişi yaptık. Kazananların verdiğimiz premiumların sahte olup olmadıklarını göstereceğim. Yani biliyorsunuz internetten bulup veriyor bazıları. Ve internetten bulup verince MCSG falan banlı oluyor %100. O yüzden ben de böyle bir şey yapayım dedim. Şimdi ben buraları keserim, dondursam mı ki? Ya da şey yaparım. Aynen dondurayım ya. Yok yok, devam et ya. İşte buradan ben bu ilk vereceğim premium. Hemen yazayım. Pat. Girdi. Shimatsuke adı. Shimatsuke. Japon kız ismi. Japon. Hemen çok oyuncu. Hemen MCSG'ye girelim. eu.mcsg.in. Zaten banlanınca MCSG'lerin hepsinde banlanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi MCSG girdi. Ve bunu vereceğiz, bu premiumu. Bu premiumun skin'i ters. Yani çok değişik. Çok seviyorum. O yüzden yaptım. Önden bakınca da böyle zaten karakter ters olduğu için. Çünkü değişik bir şey olsun dedim. O yüzden böyle. Ve arkadaşlar hemen ikinci premiumumuza geçelim. Çıkalım oradan. Bu premium skinsiz. Dediğimiz gibi bir tane skinli bir tane skinsiz verecektik. Suffer Dude. Bunun da adı Suffer Dude. <clears throat> Hemen MCSG'ye girelim. Gördüğünüz gibi giriyor hemen.
Bu da skinsiz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Premium çekilişinin kazananlarını göstereyim hemen. Çekilişinin kazananları. Arda Eren ve Eren Emre Dikmen. Bu arkadaşlar, şu Arda Eren'e ben ulaştım. Şu Emre Dikmen arkadaşımız bana ulaşabilirse bugün, ulaşamazsa premium alamayacak. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala abone olup <laughs> videoya like atmayı unutmayın. Ve premium çekilişinde kazananlar Skype'tan eklesinler beni. Aşağıda zaten Skype'ımı vereceğim. Eklesinler. Alabilirler kazandıkları premium hesabı. Kendinize iyi bakın. Ve görüşmek üzere. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.